Merhabalar, maya beslemenin ikinci gündeyiz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim mayamızı. Evet, birazcık yoğun. Gördüğünüz gibi içi de hafif sulanmış, üstü biraz kabuk bağlamış, normal. Şimdi mayamın yarısını karıştırma kabına alacağım. Size tavsiyem genelde hep mayanızı koyu tutmanız arkadaşlar. Hafif kabarcıklar ilk günden oluşmaya başlamış bile çünkü sağlam yapısı olan unlar kullandık. Evet, kalan yarısını ayırıyoruz arkadaşlar. Çünkü hem miktarının artmamasını istiyoruz hem de tazelenmesini istiyoruz. O yüzden şu kalan yarısını atıyoruz ya da maya isteyen başka birisine verebiliriz. Aynı ölçülerle ilerleyeceğiz. Bir kahve fincanı su ve bir kahve fincanı un koyarak önce suyumu ekliyorum. Evet, azar azar da bunu ekliyoruz. Evet, bu şekilde karıştırdıktan sonra, iyice kıvama geldikten sonra içine biraz da şöyle bir yemek kaşığı kadar pekmez alacağız. Mayanın beslenmesi için şekere ihtiyacı var arkadaşlar. Bu yüzden normal toz şeker yerine şöyle bir yemek kaşığı pekmez ekliyoruz ve mayayı doğal şekerle beslemiş oluyoruz. Güzelce karıştıracağım ve daha sonra temiz başka bir kavanoza alacağım. Mayanızı hep aynı kapta, aynı ölçülerle yaparsanız kolaylık olur arkadaşlar. Evet, şimdi bunun dediğim gibi kavanozunu değiştireceğim. Evet, şimdi bu şekilde güzelce karıştı ve bunu yeniden temiz bir kavanoza alıyorum. Şimdi her seferinde bir fincan un ve bir fincan suyla beslediğimiz için mayamız çok büyüyecektir ve gerçekten kullanımdan daha fazlası elimizde olacak. Biz böyle bir şey istemediğimiz için yarısını ayırıyoruz. Açıkçası ilk sebep bu. İkinci sebep de mayamızın daha tazelenmesi açıkçası bundan dolayı. Evet, mayamız ikinci günde hazır. Kapağını kapatmıyoruz. Şöylece yarım bir şekilde bırakmanız. Evet, ikinci gün mayamız bu şekilde arkadaşlar.